sesleniyorum, bir taraflarımı da yırtıyorum. Çocuğunuz karnesinde istediği kadar zayıf getirsin. Çocuğunuza salak gibi, gerizekalı gibi, mal gibi bağırmayın. Evlat bir tanedir, gider geri gelmez. Ayşe'nin çocuğunu gördün mü? Hepsi beş yıldız. Aptal, başkalarının çocuğunu çocuğuna kıyaslama. Örnek verme, çocuğunu ezme, çocuğuna bağırma. Çocuğun aptal yerine koyma. Çocuğun sağlığı saat yerinde mi? Huzuru yerinde mi? Mutluluğu yerinde mi? Oku, oku, mal. Seni o kadar gönderir, okumadın, okumadın. Çocukları bunaltmayın. Yarın bir gün başlarına bir şey gelirse kafayı duvarlara vurmayın. Çocuklarınızın sağlığı yerinde olsun. Sen niye yedi tane zayıfla geldin? Pa! Sen niye böylesin? Çan! Aşağılama çocuğunu. Evladını aşağılama evladını bağrına bağrına bas. Okuma sen lan. Okuyan ne bu oluyor bu ülkede? Okuyan ne oluyor? Hala aç aç bir leziyor. Herif üç tane 5 tane üniversite bitirmiş. İstisalar hali çıkmış. İş yok mu abi? Herif dört tane üniversite bitirmiş. Hala. Senin çok okumasan oğlum. Çocukları bunu almayın. aldığı zaman olsun oğlum. Düzeltirsin. Hiç sıkıntı değil. Canını sıkma. Çocuğa baskı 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 baskı. Evden kaçırmayın çocuklarınızı. Onun için bütün karnesini alan çocukları ister iyi almış ister kötü almış. Hiç umurumda değil. Evlat bir daha dünyaya gelmez. Dünyanın en güzel meyvesi. Evlat. Çocuklarımız yarınlarımız. Hoşçakalın.